Ay, Ayşe Ömer, hadi bakalım.
Gel. Bekle.
Ellerini cebinden çıkar.
Bekle. Koşun.
Hadi hızlı. Hızlı.
Daha hızlı.
Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Daha hızlı Ömer. Daha hızlı. Daha hızlı.
Bravo.
Bravo. Devam, daha hızlı. Hızlı, hızlı, hızlı. Hadi Ömer, hadi Ömer, hadi Ömer.
Haydi.
Hadi.
Son Son düzlük.
Daha hızlı. Hadi Ömer. Hadi. Tamam, aferin.
Evet, hadi geç.
Başlıyorum. Bir, iki, üç, başla.
Ne düşündün acaba?